Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça nükteler dersinden 3. dersimize geldik. Öncelikle bir önceki dersimizin açıklamasını verecektik. Hemen şuradan başlayalım. Dersimiz neydi? Ya harikil Kur'ane tedhulil cennete. Sadece birkaç kişi doğru cevap gönderebildi. Onlar da büyük ihtimalle benim daha önceki derslerime katılan kişilerden. Şimdi burada hemen ilk önce gördüğünüz, sizin gördüğünüzü bir okuyalım. Sonra bir Arap'ın gördüğünü okuyalım. Ya harikul Kur'an, ey Kur'an'ı yakan kişi, tedhulil cennete, cennete giriyorsun. Böyle görüyoruz. Bunu dolayısıyla irab etme şansımız şu anda yok. Neden yok? Ya hariki dersek, ya harfi nida olduğu için kendisinden sonra gelen isim tamlamasının muzafını üstün yapmak zorunda. Yani ya harika olması gerekiyor. Muzaf ileyh de esir olması gerekiyor. Bu da değil. Tedhuli esre değil, tedhulu ötür olması gerekiyor. El cennete sadece burada belki. Ona da fil cenneti ya da ilel cenneti diye itiraz edebiliriz. Dolayısıyla burada doğrusu nedir? Doğrusu şurada bir kere kafla hari arasında bir boşluk var. Yani bu ayrı bir kelime. Kaf ayrı bir kelime. Hari ayrı kelime. Hari aslı ya harisu. Ya harisu. Haris diye bir isim. Buna son harfin atma işine isimlerde ona seslenirken terhim deniyor Arapçada. Terhim. Bu Türkçe'de pek kullanılmıyor. Az kullanıyor ama mesela Kürtçe'de daha çok kullanıyor. İbrahim'e İbo demeler gibi, Mehmet'e Memo, Mahmud'a Maho gibi son harfleri atarak, bazen birkaç tane atarak ama Arapçada bir tanesi atılıyor. Mesela Cafer ismini ya Cafu denilebiliyor. Bu şiirlerde, şeylerde çok yaygın Arapçada. Hatta Kur'an'da bile bazı kelimeler için e, buradan olduğuna dair tefsirlerde geçiyor. Yani terhim olduğuna dair. Şimdi dolayısıyla bunu aslı ki ya harisu, ey haris. Gıl Kur'an'a. Gıy ne demek? Vaka yakıyı korumak. Gıy koru, emir. Dolayısıyla emir fiil olduğu için bu da el Kur'an'ı mef'ul. Kur'an'ı koru, muhafaza et. Emirden sonra gelen fiil muzari cezimli olduğu için tedhul ki giresin demek. Mesela tealey nersüm vardı. Daha şeyde Modern Arapça birinci kitabında birinci, ikinci dersinde daha doğrusu orada anlatmıştık. Emirden sonra gelen fiil muzari onun Meczumu olur. Yani onun şart gibi, cevabı gibi olduğu için. Bu da tedhul giresin. Yani böyle yap ki giresin. Yapmazsan giremezsin manasına şart bildiriyordu dolaylı olarak. Emirden sonra gelen fiil muzari. Ey Haris, Kur'an'ı koru ki tedhulül cennete, tedhulül cennete, cennete giresin. Evet, şeysi buydu. Özelliği. Bu haftaki dersimizde ise neyi göreceğiz? Daha doğrusu görmeyeceğiz. Yine soru soracağız. Cevabını bir hafta bekleteceğiz. Yani 3 tane doğru cevap erkenden gelirse bir hafta beklemeden cevaplayacağız. Burada ise mâhâze ve mâhâzihi var. Bunlar nedir diyeceğiz. Yine gelecek cevaplar tahminen yanlış olacak cevapları söyleyelim. Mehaze müzekker için bu ne? Mehazihi müennes için bu ne? Diye gelecek. Türkiye'de maalesef, yani bizim ülkemizde Arapça hocalar da dahil, ben daha hiç bunu doğru olarak, yani benden öğrendikten sonra kısmı hariç, doğru olarak cevaplayan birisini görmedim. Bakalım benim dersimi görenler hariç, hocam sizden böyle bir ders görmedim, okumadım, duymadım deyip de doğrusunu bilen, yani doğrusunu bilen de mutlaka bunu belirtsin yalnız. Çıkacak mı? Merak ediyorum. Ondan sonraki nüktemizi de şimdiden söyleyelim. Bu bazılarına basit gelebilir. Tabii basit olmadığını orada göreceğiz. Bundan sonraki ise dördüncüsü men gâle gâlallahu fakat kefera. Men gâle gâlallahu kefera. Fakatı da kaldırıyoruz. Men gâle gâlallahu kefera diye şey yapacağız. Nüktemiz olacak. Evet, bu haftalık dersimizde bu kadar. Üçüncü dersimiz de burada bitmiş oluyor.